İmam Mehdi alnı geniştir diyor. Burnu küçüktür. Siyah saçlıdır. Sakallıdır. Kenarları yandan inceltilmiştir diyor. Alttan düzenlenmiş. Alnının ortasında tek bir çizgi vardır diyor. Tek kaş çatma çizgisi vardır diyor. Ve alnında da bir iz vardır diyor.
Gözleri yeşil.
Gözleri yeşildir. Üç ayrı hadiste ayrı ayrı vurgulanıyor. Üç ayrı. Hatta bir hadiste diyor ki Aynül Hadra diyor. Hadra yeşil.
Evet.
Tercüme etmiş. Siyah diyor. <laughs> İnsaf, insaf, insaf. Hadra Arapça alenen yeşil yani tek anlamı var. Yeşili nasıl siyah yaptın ya sen beş dakikanın içinde? <laughs> Münafıklar diyor ki ya yeşil de diyor, siyah da diyor, karıştı. Yeşil diyor. Bırakın şimdi. Açık hadra yeşildir. Aynül hadra. Burnu küçük ve kalkıktır diyor. Ağzı biçimli ve güzeldir diyor. Dişleri leman eder diyor. Pırıl pırıl diyor.
Yüzünde incimsi bir kan.
Efendim? Yüzünde incimsi bir ben vardır diyor Mehdi'nin. Boynu gümüş gibi diyor. Omuzları geniştir diyor. Bak geniş. Sağ göğsünde yaprak büyüklüğünde bir ben vardır diyor. Nereye saklıyorsunuz bunları? Bu mucizedir. Sırtında diyor kalp hizasında gerdek düğmesi büyüklüğünde bir ben vardır diyor. Nereye gizliyorsunuz? Sağ bacağında bir ben vardır diyor görünür şekilde. Nereye gizliyorsunuz? Karnı geniştir diyor. Karnı geniştir. Uylukları da yani dikkati çekecek şekilde uylukları da geniştir diyor. Yani mesela bakan diyecek ya bu karnı geniş. Omzu da geniş, alnı da geniş, uyluğu da geniş diyecek. Yani dikkati çekecek şekilde uylukları da geniş. Omzu da geniş. Bacakları hızlıdır diyor. Ayakları çok hızlıdır diyor. Orta boyludur diyor. Orta boyludur. Ve seyittir diyor. Seyittir. Diz kapakları çıkıktır diyor. Burnunun ortasında hafif bombe vardır diyor. Burnunun ortasında. Alnı hafif iç bükeydir diyor. Bak alnı hafif iç bükeydir.
Karaköy'ünden.
Anka şey evet bir Karaköy'ünden diyor şey yani denizi geçip gelecek diyor. Boğazı geçip gelecek. Ve denizin kenarında bayrağı dikecek diyor. Bak doğudan gelecek, batıya gelecek diyor. Denizi geçecek. Denizden bir kuru yol açılacak. Yani köprü bak. Denizden bir kuru yol açılacak diyor. Bu köprü, köprüyü işaret ediyor. Oradan geçip denizin kenarında bayrağını dikecek diyor.
yetmiş bin sarıklı alim ona karşı Deccal safında mücadele verecek diyor. yetmiş bin bak sarıklı alim Deccal safında ona karşı mücadele verecek. En büyük düşmanı fukaha olacak diyor Peygamberimiz. Fakihler, fıkıh alimleri, mezhep imamları. Mehdi geldiğinde bütün mezhepleri kaldıracak. Onun hakiki ve halis mezhebinden başka hiçbir mezhep kalmayacak diyor. Bitti. Ve bak gökte alametleri var. Diyor ki iki uçlu bir kuyruklu yıldız çıkacak. Çıktı mı? Çıktı.
Çıktı.
Diğer kuyruklu yıldızlardan daha parlak olacak diyor. Daha parlak mı? Parlak. Diğer kuyruklu yıldızların aksi istikamete gelecek diyor. Niye çıkıp böyle bir şey yok demiyorsunuz? Böyle bir şey yok derseniz ya alamet yoksa kendi de yoktur.
Tabii.
Değil mi? Bak ondan önce diyor bir kuyruklu yıldız daha çıkacak diyor. Bak Lulin'den önce bir kuyruklu yıldız daha çıkacak diyor. Çıktı mı? Çıktı. Sonra diyor bir yıldız daha çıkacak. Bir yıldız daha çıkacak. Bu da çıktı mı? Çıktı. Betlehem. Betlehem parlak bir yıldız çıkacak diyor Betlehem. Ve ışığı ay gibi diyor bak. Işığı ay gibi. Ay gibi. Tam Betlehem'e açıklıyor bak. Işığı ay gibidir diyor. Tam Betlehem. Üç yıldız. Ve depremler çok sıklaşacak ve kuvvetlenecek diyor. Oldu mu? Oldu. Her yerde diyor kasırgalar, fırtınalar artacak ve bir süre sonra diyor kuraklık başlayacak. Önce kuraklık başlayacak. Sonra bu kuyruklu yıldızın çıkışından sonra yağmurlar çoğalacak, insanlar yağmurun çokluğundan bunalacak. Bu da oldu mu? Oldu. Suriye ve Irak işgal edilecek diyor aynı dönemde. Afganistan işgal edilecek diyor. Edildi mi? Edildi. Bak Azerbaycan işgaline kadar söylüyor Peygamber. Azerbaycan da işgal edilecek diyor o dönemde. Yemen diyor. Yemen'de kan akacak diyor. Dediği oldu mu? Oldu. Ramazan ayında on beş gün arayla ay ve güneş tutulmaları olacak diyor. Üst üste iki yıl oldu mu? Oldu. Bak Fırat'ın suyu kesilecek diyor. Kesildi mi? Kesildi. Kabe'de kan akıtılacak diyor. Kabe'de hac engellenecek. Oldu mu? Oldu. Mehdi'nin çıkışının en önemli alametlerinden biri, Mehdi'nin çıkışından önce Mehdi gelmeyecek sözlerinin minberlerden her yerden duyulmasıdır diyor Peygamberimiz. Deccal yok diyecekler diyor. Mehdi de çıkmayacak diyecekler diyor. Ahir zamanında bunu duyduğunuzda bilin ki Mehdi çıkıyor, çıkmıştır diyor. Alamet olarak. Mehdi de zahir olacak. İsa Mesih de gelecek. İslam da dünyaya hakim olacak.
İnşallah.
Mehdi'yi gördüğümüzde geniş alnından anlayacağız. Geniş omuzdan, heybetinden anlayacağız. Karnının genişlerinden, uyluklarının genişliğinden, yürüyüşünden, halinden, hasretinden anlayacağız.